Seyyah melekleri gezer dururlar, sonunda bir zikir ehli bulurlar. Seyyah melekleri gezer dururlar, sonunda bir zikir ehli bulurlar. Gidip Rabbin huzuruna varırlar. Derler ya Rab seni zikreder bunlar. Gidip Rabbin huzuruna varırlar. Derler ya Rab seni zikreder bunlar. Yüce Rabbim sorar onlar ne yapar? Onlar sana hamdü sena ederler. Yüce Rabbim sorar onlar ne yapar? Onlar sana hamdü.